Küçük zombi görüyor musun? Nub amca orada.
Aynen öyle baba, görüyorum. Nub amcanın yanına gidelim mi?
Gel oğlum gel gidelim. Hey Nub amca, bizi ne için çağırdın?
Oo gençler, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şans bloklarına karşı yüzde yüz güvenli bir sığınak yapacağız. Hazır mısınız?
Hazırız tabii ki de.
Aynen öyle, hazırız Nub amca. Eşyalarımız hazır mı?
Hazır çocuklar, hazır. Hepsi sandıkların içinde.
Pekala arkadaşlar, sizler de hoş geldiniz. Lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olup bildirimleri lütfen açmayı unutmayın.
Aynen öyle arkadaşlar. Lütfen videomuzu beğenin. Abone olun, bildirimleri için hedefimiz bin like.
Aynen öyle çocuklar, like atın.
Aynen öyle, like atın. O halde hemen sandıklardan eşyalarımızı alalım ve hemen yüzde yüz güvenli sığınağımızı yapalım. Tamam mı küçük zombi?
Tamam diye baba, tamam de. Hadi baba hızlı ol, hızlı, kazmalarını da al.
Tamamdır oğlum, tamamdır. Kazmamı da aldım, küreğimi de aldım. Buradaki eşyaları ben alayım oğlum.
Tamam baba, onları sen al.
Aynen öyle zombi baba. O eşyaları senin alman daha doğru olur.
Pekala, o eşyaları da ben aldım. Bakalım son sandıkta ne varmış? Oha, demir parmaklık. Bunları da aldım oğlum. Pekala. Şimdi bu kırmızı alanın içine galiba yapacağız değil mi?
Aynen öyle zombi baba. Bu kırmızı alan içinde sığınağınızı yapacaksınız ve şans bloklarına karşı savunacaksınız.
Aynen öyle baba. Sağlam bir şey yapmamız gerek.
Tamamdır oğlum. Sağlam bir şey yapacağız.
Allah bismillah baba. Ne oluyor, ne oluyor? Patlıyor baba, patlıyor.
Evet oğlum, harbiden de patlıyor. Çok güçlü bir küreğimiz var oğlum. O yüzden bu kürek sayesinde her yeri hıp hızlı kıracağız.
Aynen öyle baba. Hadi baba, kırmaya devam edelim.
Tamamdır oğlum, tamamdır. Kırmaya devam ediyoruz. Şimdi iki, üç, dört, dördü kıramadım, dört ve beş. Tamam oğlum, beş tane e, büyüklüğünde blok yapacağız, tamam mı?
Tamam baba, o zaman ben de öyle yapıyorum.
Yap oğlum yap. Şimdi bunları kır bakalım. Kır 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 kır. Oha be, burası gerçekten de bayağı bir çokmuş. Ama olsun. Biz de küçük zombi ve zombi babaysak hepsini kırarız.
Aynen öyle baba. Hadi baba, hadi hızlı ol, hızlı.
Tamam oğlum tamam. Hızlı olmaya çalışıyorum ya. Tamam. Bayağı da bir yoruldum. Her neyse. Şimdi burayı tamamladığımıza göre hemen şunları da şöyle hızlı bir şekilde kırmak istiyorum.
Hadi baba, kır kır kır.
Tamam oğlum, kırıyorum ya işte. Şimdi dur bakalım dur bakalım. Zaten ben burada beşe kadar saymıştım. Şunları da kırarsam daha iyi olur benim için.
Aynen öyle baba, hızlı olsana baba, hızlı olsana.
Oğlum ben ne yapıyorum ya, ben ne yapıyorum? Her neyse, hemen şunları da hızlıca kırayım, sığınağımızı yapalım.
Hadi baba, hadi hadi hadi.
Tamam oğlum tamam, acele işe şeytan karışır. Hmm, şimdi bakayım buralar nasıl olmuş.
Bayağı güzel oldu ya, baksanıza. Tam da istediğimiz bir sığınağa dönüşmeye başladı.
Aynen öyle baba. Bunları da kırdıktan sonra artık her yere elmas yapabiliriz.
Harbiden de yapabiliriz.
Gençler hızlı olun, hızlı olun, şans blokları yaklaşıyor.
Pekala, pekala. Hızlı olmaya çalışıyoruz. Hadi oğlum, elini çabuk tut.
Tamam baba tamam. Elimi çabuk tutuyorum ve bunu hızlı bir şekilde koyuyorum.
Pekala. Şimdi dur bakalım. Bu kadar e, yeterli herhalde. Şu yukarıdakilerini de kıralım. Tamam oğlum, alanımız hazır. Kırma onları, kırma.
Özür dileyim baba, özür dileyim. Hadi baba elmaslarımızı yerleştirelim.
Tamamdır. Elmaslarımızı yerleştireceğiz de oğlum dur bir dakika. Ben şu aşağıya şu gereksiz eşyalarımızı atmak istiyorum.
Hadi baba gereksizliği at at at.
Tamam oğlum, tamam attım. Şimdi oğlum ne yapacağız biliyor musun? Elimizdeki elmaslar ile buraları dolduracağız.
Hadi baba doğru diyelim o zaman. Hadi hadi hadi.
Pekala oğlum, dolduruyoruz. Şimdi burası bayağı bir yorucu olacak çünkü bayağı bir yere elmas doldurmamız gerekecek.
Aynen öyle baba, buraları hızlandıralım baba.
Pekala oğlum, pekala. Buraları hızlandıralım çünkü buradaki elmasları koymamız nereden baksanız bir, bir saatimizi alır herhalde.
Aynen öyle baba, aynen öyle.
Küçük zombi şuraya baksana, mükemmel olmadı mı?
Aynen öyle baba, çok güzel oldu. Hadi baba merdivenimizi de yapalım.
Pekala oğlum, o halde merdivenimizi hemen şuraya yapmak istiyorum. Görmüş olduğun gibi oğlum, artık gizli yüzde yüz güvenli sığınağımızın merdiveni bile oldu.
Aynen öyle baba. Buranın yukarısını da kapatayım, yukarısını da.
Tamamdır oğlum. Hadi o halde işe koyulalım oğlum. Hemen hızlı bir şekilde bu kırmızı alanlara dolduralım. Tamam mı oğlum bloklarımızı?
Tamam diye baba, tamam da hızlı ol baba da. Ama baba sen yukarı çıkış kapısını kapattın, kapattın. Aç orayı, aç aç aç.
Tamam oğlum, tamam, açacağım. Sakin ol. İlk olarak şurayı bir bitirelim de Allah'ın izniyle.
Hadi çocuklar hadi hızlı olun, çok az kaldı şans bloğuna.
Pekala. Hızlı oluyoruz, hızlı oluyoruz.
Babacığım bak ben burayı açtım, artık buradan geçebiliriz içeriye.
Tamamdır oğlum. Güzel. Hemen ben de şurayı tamamlamak istiyorum. Zaten elmaslarımız da bayağı bir azalmaya başladı.
Aynen öyle baba, hadi baba hadi.
Şimdi dur bakayım, şunu da şöyle bir kırayım. Tamam, kırdım. Allah, aşağı düştüm oğlum, aşağı düştüm.
Babacığım geliyorum oraya, geliyorum geliyorum geliyorum, kurtardım baba seni.
Pekala oğlum, çok sağ kurtardığın için. Her neyse, şimdi burayı şimdi şöyle yapalım. Oğlum kırma onu, kırma.
Yanlışlıkla kırdım baba, özür dileyim ya. <laughs>
Pekala oğlum, pekala. Aslında kırmakta haklısın oğlum, çünkü orası yanlış olmuş. Her neyse, dur bakayım. Şurayı şöyle yaptık. Ee, burayı da böyle yaptık.
Daha sonra burayı da böyle yapınca herhalde bitireceğiz.
Aynen öyle baba, bitti bitti, çok güzel oldu, çok güzel oldu.
Harbiden de mükemmel oldu. Hemen şöyle demir parmaklıklarımızı da bu şekilde koyalım ki oğlum buraya kimse giremesin.
Aynen öyle, hızlı ol, hızlı baba, hızlı.
Pekala pekala. Şimdi bunları böyle koydum. Daha sonra burayı da böyle yapıyorum. Hızlı bir şekilde.
Hadi sene baba, hadi hadi hadi, bak yanlışlıkla oraya bir tane daha koydun.
Harbiden de oraya bir tane daha koyduk. Neyse sıkıntı yok. Dur şurayı da şöyle yaptım. Tamamdır. Mis gibi oldu ya. Harbi diyorum canavar gibi oldu sığınağımız. Canavar gibi.
Evet baba, hadi içeride de koyalım.
Pekala. Şimdi içeriği nasıl dekor edebiliriz? Hmm. Bak burada yatağımız var, saatimiz var, e, aynamız var, masalarımız var. Güzel ya, bayağı mükemmel e, dekor eşyalarımız var. Şimdi yatağımız burada olsun. Şöyle iki tane de masa koyalım. Bunları da şöyle çalar saat yerleştirelim. Daha sonra da e, burada da aynamız olsun.
Aynen öyle baba, aynayı oraya koy, oraya.
Pekala. Şimdi buraya da bunu koyayım. E, Allah yanlış koyduk. Dur oğlum ben bunu bir kırayım. Tamamdır, kırdım. E, bunun doğru olanı nerede? Nerede? Aynen burada. Dur bunu da kıralım şöyle. Pekala. Oğlum bak bunu böyle koyuyoruz. Bunu da böyle koyuyoruz. Gördüğün gibi bitiyor.
Aynen öyle baba, artık kendimize bakabiliriz buradan.
Harbiden de bakabiliriz. Şimdi ayakkabılıklarımızı şöyle koyuyorum oğlum. Daha sonrasında buradan gardırobumuzu ve dolabımızı alıyorum. Dolabımızı bu şekilde, gardırobumuzu da bu şekilde.
Mükemmel oldu baba, mükemmel, artık burası bizim mi?
Evet oğlum bizim. Artık burası bizim. O halde e, Nub amcanın yanına gidebiliriz. Nub amca e, şans blokları geliyor mu?
Geliyor çocuklar, geliyor. Hadi sığınağa geçin, sığınağa.
Pekala Nub amca, hadi baba sığınağımıza geçelim.
Pekala. Koş oğlum koş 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 koş. Hemen e, burada durmamız gerek ve şans bloklarını beklememiz gerek.
Aynen öyle baba, burası yıkılmaz değil mi baba başımıza?
Hayır oğlum hayır. Yıkılmayacak, korkma.
Babacığım şans blokları geliyor, şans blokları baba, kapıyı kapat kapıyı.
Pekala oğlum pekala. Allah, şans blokları geliyor. Oğlum kaçmasana kaçmasana.
Özür dilerim baba, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, çok korkuyorum baba, Allah hayır, şans blok oldu.
Harbiden de şans blok oldu. Oğlum bekle. Buradan kaçmamız gerek. Dur bir saniye dur bir saniye. Allah, nasıl çıkacağız oğlum buradan?
Çocuklar gizli sığınaktan benim yanıma doğru gelin.
Pekala Nub amca, pekala.
Geldik Nub amca geldik. Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim. Küçük zombi görüyor musun? Her yer şans blok.
Aynen öyle baba, vallahi canımızı zor kurtardık, zor kurtardık.
Harbiden de canımızı zor kurtardık. Allah'ım ya Rabbim. Oğlum şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Kurtulmamız gerek buradan.
Çocuklar buradan kurtuluş yolu yok. Artık şans blokları şehri istila etti. Kaldık burada.
Ne? Şans blokları şeyi mi istila etti? Baba burada kalmayalım, kalmayalım.
Pekala oğlum, pekala. Burada kalmayacağız. Dur, çözüm yolu arıyorum, çözüm yolu arıyorum. Gel oğlum sığınağa gel. Bu sığınaktan çıkış yolunu bulmamız gerek.
Babacığım bence burayı kazalım ve çıkalım.
Pekala oğlum, pekala. Ee, şimdi ne yapsak? Şuradan kazsak ne olur ki?
Baba kırma kırma kırma, Allah boğuluyoruz baba boğuluyoruz.
Allah'ım ya Rabbim, Allah'ım ya Rabbim. Ee, çok özür diliyorum oğlum, çok özür diliyorum. Oğlum galiba e, Nub amcanın e, yanına gitmekten e, başka çaremiz yok. Kaldık çünkü artık burada.
Aynen öyle baba. Nub amca yanına geliyoruz.
Gelin çocuklar gelin. Hepinize yetecek yerim var. Artık burada kalacağız. Yapacak bir şey yok.
Aynen öyle. Artık e, burada kalacağız. Küçük zombi, üzülmüyorsun değil mi?
Hayır baba üzülmüyorum üzülmüyorum, artık burada kalalım.
Pekala, burada kalalım. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Sizler de videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenip paylaşmayı unutmayın. Şu anda da ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onları da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın. Bay bay.
Bay bay.
Arkadaşlar selam. İbrahim kanalımıza katılarak Herobrine seviyesine yükselmiş. Ona buradan çok teşekkür ediyorum. Adamsın İbrahim. Sağ ol desteğinden dolayı. Videomuz bitti. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın. Bay bay.